Birleşmiş Milletler 76. Genel Kurulu'na paralel olarak düzenlenen Birleşmiş Milletler Yüksek Düzeyli Enerji Diyaloğu Zirvesi'nde bir grup ülke lideri ve şirket, iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında yenilenebilir ve temiz enerjinin kullanımının yaygınlaştırılması için 400 milyar dolarlık taahhütte bulundu. Taahhütler gelişmekte olan ülkelerde elektriğe erişim ve enerji verimliliği konusunda yapılacak projeleri içeriyor. Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamada gelişmekte olan ve gelişmiş 35'ten fazla ülkenin yeni enerji taahhütlerinde bulunduğu belirtildi. Total Energies, Schneider Electric ve Google gibi dev şirketlerin de taahhütte bulunanlar arasında yer aldığı belirtiliyor. Dünyada elektriğe erişimi olmayan 1 milyar kişiye güvenilir elektrik erişimi için de yeni ortaklık inisiyatifleri kurulacağı duyuruldu. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres, iklim kriziyle mücadelede yenilenebilir enerjinin önemine değinerek temiz ve yenilenebilir enerjiye erişim aslında yaşamla ölüm arasındaki fark gibi ifadelerini kullandı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na 193 ülkenin lider ve temsilcileri şahsen ya da online olarak katılıyor. Enerji zirvesi ise genel kurula paralel düzenlenen zirvelerden biri. Covid-19 aşılarının adil dağıtımı ile ilgili olarak da genel kurula paralel bir zirve yapılıyor. Genel kurul pazartesi gününe kadar devam edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan da çevrim içi olarak düzenlenen enerji diyaloğu toplantısına video mesajı gönderdi. Erdoğan mesajında, ülkemiz uluslararası toplumun sorumluluk sahibi bir üyesi olarak iklim kriziyle mücadelede ve temiz enerji dönüşümünü sağlamakta üzerine düşeni yapmaya devam edecektir dedi. Erdoğan video mesajında küresel ısınma ve iklim değişikliği insanlık tarihindeki en önemli meydan okumaların başında geliyor diyerek geleneksel enerji kaynaklarının kullanımının azaltılması, yenilenebilir ve temiz enerji kaynaklarının yaygınlaştırılması ve enerji verimliliğinin arttırılması gerektiğini kaydetti.